Merhaba, bu videomuzda fiyat performans alanında uzun süredir adıyla söz ettiren Poco X üç Pro'yu hem anlatacağız hem de kutu açılımını yapacağız. Öncelikle telefonumuzun kutusunu açıyoruz. Kutudan direkt olarak e, telefon bu şekilde geliyor. Açtığımızda kutu içinden karşımıza bir Poco ailesine hoş geldin yazılı bir yazı çıkıyor. Bunu geçiyoruz. Bunu geçmemizin ardından e, bir kullanma kılavuzumuz, daha doğrusu kontrol edelim. Ha, telefonla beraber gelen hediyelerin yer aldığı bir kutumuz var. Telefonumuz burada yer alıyor. Telefonumuz burada. En son bunu inceleyeceğiz. E, telefonun hemen altında telefonun korunması için koyulmuş bir karton var. Bunun altında ise şarj adaptörümüz ve şarj kablomuz çıkıyor. Bunlarla ilgili de birkaç özel detayımız var. Bunlardan bahsedeceğiz teker teker. Şimdi telefonumuzun kutu içinden çıkan hediyelerini ufaktan bir göz atalım. Ee, buraya baktığımızda artık çoğu telefonda olan e, kılıf özelliğini telefonumuzda görebiliyoruz. Telefonumuzun içinden bir şeffaf kılıf çıkıyor. Bunun yanı sıra telefonumuzda Poco etiketli stickerlar var. Birazdan bunları yakından göstereceğim. Yani genel olarak baktığımızda telefona dair diğer şeyleri toplayınca telefonumuzun kutu içeriğinin aslında bir telefon, sticker, şarj kablosu ve kılıftan oluştuğunu söylemek mümkün. Şimdi ufaktan telefonumuzu açalım. Tasarımına, donanım özelliklerine ve diğer detaylarından bahsedelim. Ee, burada belirtildiği üzere telefonumuzun hızlı şarj özelliği bulunuyor. Zaten şu şekilde belirtebilirim bu durumu. Telefonumuzun e, kutusundan çıkan adaptörün normal şarj adaptörlerine göre daha güçlü olduğunu söylemek mümkün. Bu şarj adaptörümüzün otuz wattlık bir gücü var. Ee, daha önce incelediğim son telefonlardan birini örnek vermek gerekirse Note dokuz Pro olması lazım. yirmi iki wattlık bir güçle çıkmıştı. Telefonumuzu açtığımızda ise son zamanlarda görmeye alışık olduğumuz tipten modern bir tasarımla beraber geldiğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun dört kamerası bulunuyor. dört kamera yuvarlak bir şekilde yerleştirilmiş ve sağ tarafa flash koyulmuş. Bunun yanı sıra telefonumuzun bu kısmında e, ayrı bir yapı bulunuyor. Yani buranın dokunduğumuzda verdiği hisle burası tamamen farklı bir hissettiriyor. Telefonumuzun alt kısmını incelediğimizde ise telefonumuzun hala kablosuz kulaklık girişine yer verdiğini, hoparlörün sağ alt kısmında kaldığını ve normal bir şarj girişinin altta bulunduğunu söyleyebiliriz. Telefonumuzun sağ kısmındaysa sadece bir sim kartı giriş yuvası bulunuyor. Sağ kısım tamamen düz bir yapıya sahip bunun dışında. Öbür tarafına baktığımızda ise gördüğünüz üzere kilit tuşu, ses açma ve kapama tuşlarını görebiliyoruz. Telefonu düz bir şekilde koyduğumuzda ise gördüğünüz üzere kameranın yukarı çıkıntılı şekilde kaldığını, kılıf olmadan telefonumuzu düz şekilde masaya koyduğumuzda bir miktar yükseklik olacağını belirtmemiz gerekiyor. Şimdi az önce bahsettiğimiz olayı test ediyoruz. Telefonumuzu kılıfımıza taktığımız zaman Kameranın bu durumda telefonun ekranıyla tamamen düz bir hal aldığını ve yere koyduğumuzda hiçbir şekilde çıkıntı ya da yükseklik bırakmadığını canlı bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere şu an telefonumuz dümdüz ve sorunsuz şekilde duruyor. Bu noktada telefonu kılıfsız kullanmak uzun vadede bu şekilde koyduğunuzda kameraya zarar verebilir. Ya kılıfla kullanmanız ya da yüzüstü şekilde kullanmanız gerekecektir. Bu da doğal olarak ekrana zarar verebilir. Bu yüzden telefonumuzu kılıf ve ekran koruyucu olmadan kullanmak uzun vadede sıkıntılara yol açabilir. Şimdi telefonumuzu ilk kez açıyoruz ve karşımıza neler çıkacağına bakalım. Telefonumuz açılırken e, şarj aletimizin özelliklerinden ufak bir bahsetmek istiyorum. Herhangi bir durumda karışıklık yaşanmaması için şarj aletimiz normal kabloların aksine turuncu bir yapıya sahip. Bu hem adaptör hem kablo hem de Type C girişi için geçerli. Bu sayede telefonun şarjını her zaman ayırt edebiliyorsunuz. Şimdi telefonumuz açıldı. Karşımıza M I U I kurulum ekranı geldi. Bunu ileri doğru devam ettiğimizde Türkçe ve diğer seçenekler karşımıza çıkıyor. Bunları hızlı bir şekilde atlıyorum çünkü çoğu kişinin Android kurulumu hakkında bilgisi olduğuna eminim. Bu noktada telefonumuzu kurarken parmak izi okuyucu ve şifre koymak istersek telefonumuzun parmak izi okuyucusuyla kilit kısmı aynı yerde. Yani telefonunuzun şifresini açarken zaten parmak izinizi tanıtacağınız için hemen düğmeye bassanız da basmasanız da parmak iziniz tanınacaktır. Bu arada şu an fark ettim. Telefonumuz üzerine zaten bir ekran koruyucu takılı olarak gelmiş. Yani ekranımızı bu şekilde koysak da ekran koruyucu hali hazırda bulunduğu için ekranın çizilmesini önleyecektir. Telefonumuz kutudan yüzde kırk altı bir şarjla çıktı. Başka kutudan çıkarken başka şekilde çıkabilir. Genel olarak telefonu alındıktan sonra en kısa zaman içinde şarja takılması önerilir. Biz de aynı şekilde video bittikten sonra telefonumuzu şarja takacağız. Telefonun ekranına baktığımızda ekranın tamamının kullanıldığını ancak yukarıda e, kullanılan sonsuz ekranın e, ortasında kameranın yer aldığını ve doğal olarak bu kameranın hiçbir şekilde kaldırılamayacağını görüyoruz. Alt kısımda herhangi bir problem yokken üst taraftaki de problem sayılmaz ama bazı kullanıcıların hoşuna giderken bazılarınınkine gitmeyebilir. Ekran parlaklığını ise hemen şu an test edebiliriz. Gördüğünüz üzere ekranımızı kapattığımızda ve açtığımızda ne kadar fark yaşandığını görüyorsunuz. Tasarım noktasında Xiaomi modellerinin hepsinde olan bir özellikten de bahsetmek istiyorum yeri gelmişken. Telefonunuzda çentiği gizli özelliğini seçmeniz ardından durum çubuğunu göster dediğinizde çentik gördüğünüz üzere bir bildirim çubuğuna dönüşecek ve az önce bahsettiğimiz olay ortadan kalkmış olacak. Bu durumdan hoşlanmayan arkadaşlar da bu şekilde telefonların üstünü bildirim çubuğuna çevirebilirler. Ayarlara çentik yazmanız yeterli. Şimdi telefonumuzu tam anlamıyla açtığımıza göre telefonun teknik özelliklerinden, kamera gücünden ve oyunlarda kasıp kasmadığından, kullanılabilir olup olmadığından teker teker bahsedelim. Öncelikle telefonumuza P U B G hali hazırda yüklü olarak geliyor.
Ancak buna gelmeden önce biz telefonumuzun hangi işletim sistemiyle çıktığına, hala bu sistemin güncel olup olmadığına ve diğer detaylarına göz atalım. Telefonumuzun kutudan Android on bir ile çıktığını görüyoruz ve e, telefon için en az iki büyük Android sürümünün daha alınacağı söyleniyor. Ve şu anki M I U I sürümü de halihazırda güncelleme almış durumda. Yani telefonun uzun vadede kullanılabilir olacağını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bir diğer özelliklere gelirsek, şu an bizim elimizdeki telefonumuz yüz yirmi sekiz gigabayt ve altı gigabayt RAM'e sahip. Aynı şekilde telefonun iki yüz elli altı gigabayt modelini alırsanız RAM'in de sekiz gigabayta çıktığını söylemek mümkün. Telefonun içinde yer alan Snapdragon sekiz yüz altmış işlemci ise telefonun fiyat performans olarak dengi sayılabilecek modellerin, e, çoğundan iyi ya da denk olduğunu gösteriyor. Yani performans açısından genel manada tatmin edici bir düzeyde işlemciye sahip diyebiliriz. Tabii ki doğal olarak işlemcimiz de sekiz çekirdekli ve sadece bu olay işlemciyle bitmiyor. Örnek veriyorum, on dakika P U B G oynadığınız zaman ya da kamerada uzun çekim yaptığınız zaman bir yerden sonra telefonunuz ısındığında ister istemez, e, bu Snapdragon sekiz yüz altmış ya da çok güçlü işlemciler, e, performanslarını yitirmeye ve istenilen gücü vermemeye başlayacaklardır. Telefonda bunun da önlemi alınmış durumda. Telefonun hem kasasının termal yapısı hem de içindeki sıvı soğutma sistemi uzun süre kullanılan işlemci gücüne ya da ısınmalara karşı epey dayanıklı durumda. Yani benzeri modellerin çoğuna göre telefonun ısınma konusunda sorun yaşamadığını bahsedebiliriz. Ancak tabii ki telefon da normal bir cihaz olduğu için bir saat iki saat kullanımlardan sonra normal üzerinde bir sıcaklık olacaktır. Bunun yanı sıra telefonun açılırken içinde hızlı şarjı bulunduğundan bahsetmiştik. Hızlı şarjımız da şu şekilde. Aşağı yukarı internetteki ölçümlere göre telefon sıfırdan yüze yaklaşık yetmiş dakika içinde şarj edilebilmekte. Tabii ki bu bahsettiğimiz orijinal otuz wattlık şarj kablosuyla yapılıyor. Başka bir kablo kullanırsanız daha düşük performans alabilmeniz mümkün. Bu noktada bataryamız ne kadar güçlü olsa da, e, bu hızlı şarjın diğer modellere göre iyi ya da kötü olduğunu söyleyemeyiz. Genel olarak diğerlerine denk olduğunu söylemek mümkün. Telefonumuzun en dikkat çeken yanlarından birinin de kamera olduğunu söylememiz mümkün. Çünkü gördüğünüz üzere arkada dört farklı kameramız bulunuyor, flaşımız bulunuyor. Şimdi bu kameralarla yapılan test çekimlerini ön ve arka kamerayı ayrı ayrı şekilde sizlere canlı canlı sunacağız. Bu çekimlerin ardından da telefonumuzun P U B G testine ve diğer olaylarına değineceğiz.
Bu çekimlerin yanı sıra telefonumuzun bir de gece çekim özelliği bulunuyor. Stüdyomuzun ışıklarını kapattığımızda telefonumuzun gördüğünüz üzere sadece dışarıdan gelen küçük ışıkla bile ne kadar ciddi bir çekim yapabildiğini görüyoruz. Ee, bu çekimdeki görüntüler genelde ufak bir ışığı büyüterek, yani parlatarak e, alınan görüntülerle oluşuyor. Çoğu zaman bu gece çekim görüntüleri kullanıcılara yeterince inandırıcı gelmese bile gördüğünüz üzere gece çekim modu gerçekten işe yaramakta. Şimdi telefonun en merak edilen özelliklerinden biri P U B G ve benzeri oyunlarda ne kadar performans aldığı konusuna gelelim. Bunlardan önce telefonumuzun pek çok Xiaomi modelinde olduğu gibi Game Turbo özelliği mevcut. Game Turbo genellikle otomatik olarak kendi açılmakta ve oyunlar için telefonunuzu optimal düzeye getirmektedir. Bu özellik neye yarar? Örnek veriyorum, Game Turbo'ya giriş yaptığınızda e, telefonunuzda oyuna tüm performansı arttıracak şekilde kullanabilirsiniz. Ne demek? Arka planda işte WhatsApp'tır, YouTube'dur, şudur budur. Geri kalan tüm uygulamaları ya zayıf çalıştırır ya da hiç çalıştırmaz. Tüm performansınızı oyuna verir. Ya da bunu biraz daha düşük seçerseniz oyuna bir miktar güç verilir, bunlara güç verilmez gibi gibi derken telefonda Game Turbo özelliği sayesinde en kasacak oyunları kasmayacak hale getirmeyi deneyebilirsiniz. Ki zaten telefonun yapısından ötürü oyunların neredeyse hiçbirini kısa sürede ve düşük grafiklerle kasma ihtimalimiz zaten yok. Grafikler yükseldiğinde uzun süre oynadığımızda bir miktar kasma yaşanması muhtemeldir. Telefonda maksimum performansın elde edilmesi için kamera ya da ekran gibi özelliklerden kısılıp performansa büyük önem verilmiş. Yani yeri geldiğinde telefondan video render alabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Bu konularda hiç sıkıntı yok. Yani telefon ekranından yapacağınız her şey maksimum ayarlanmış. Ancak telefonda diğer estetik özellikler, işte görüntüm şöyle olsun, böyle bir fotoğraf çekeyim gibi şeyleri dert ettiğinizde telefon bu noktada aynı fiyattaki diğer cihazlara göre bir miktar geri kalabilmektedir. Bu olumsuz bir durum değil. Bu daha çok oyun ve benzeri işler için telefonu kullanacak kişiler için e, tercih edilebilir olduğunu gösteriyor. Yani burada şuna da değinmek istiyorum. Telefon fiyat performans olarak alınır mı? Ya da ne kadar tercih edilebilir? Kimler için tercih edilebilir? Telefonu e, sürekli iş için kullanacaksanız, oyun için kullanacaksanız bence bu fiyatı kesinlikle tercih etmelisiniz. Ancak telefonun kamerası iyi olsun diye tercih ediyorsanız bu fiyata daha iyi modeller bulmanız mümkün. Aynı şekilde estetik bir görüntü olsun, işte iPhone'a benzesin gibi gibi kaygılarınız varsa gördüğünüz üzere zaten öyle bir yapısı yok. Ee, başka modelleri tercih edebilirsiniz. Benim bu telefondan yana görüşüm olumlu. Ee, kendim böyle bir bütçe ayıracak olsam tercih edeceğim modellerden biri olurdu diyebilirim.